on beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde sosyal medyada Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın seçim sonuçları sonrası C H P'den istifa ettiğine dair paylaşımlar yapıldı. Servis edilen görüntüde Yavaş'ın bulunduğu salondan çıktığı ve arkasından bazı kişilerin kaçma kaçma dediği görülüyor.
Üç yıldır çivi çakmamışsın. Nereye kaçıyorsun? Kaçma, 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 kaçma. Nereye kaçıyorsun başkan?
Peki bu paylaşımlar ne kadar doğru? Gerçekten de Mansur Yavaş C H P'den istifa mı etti? Görüntünün on dört Mayıs seçimi sonrası değil, on iki Mayıs iki bin yirmi iki tarihli Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi olağan toplantısında yaşandığı görülüyor. Belediye tutanaklarında da görüntüye ait konuşma dökümleri yer alıyor. Mansur Yavaş'ın on dört Mayıs sonrası C H P'den istifa ettiği yönündeki paylaşımlar gerçeği yansıtmıyor.